Merhabalar, Bolu Çekici olarak sürüş esnasında aracınızın motor arızası veya kaza riski bulunmaktadır. Bu gibi durumlarda yapmanız gereken bizimle iletişime geçerek en uygun fiyat garantisi ve güvenilir hizmet için Bolu bölgesinde 7 gün 24 saat oto kurtarma, oto çekici yol yardım hizmetimiz vardır. Bolu Oto Çekici için hemen bizi arayın, sizi yolda bırakmayalım, yardımcı olalım, bizimle iletişime geçin. Merhabalar, Bolu Çekici olarak sürüş esnasında aracınızın motor arızası veya kaza riski bulunmaktadır. Bu gibi durumlarda yapmanız gereken bizimle iletişime geçerek en uygun fiyat garantisi ve güvenilir hizmet için Bolu bölgesinde 7 gün 24 saat oto kurtarma, oto çekici yol yardım hizmetimiz vardır. Bolu Oto Çekici için hemen bizi arayın, sizi yolda bırakmayalım, yardımcı olalım, bizimle iletişime geçin.